Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya'da yaşayan herkesi çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Almanya'dan göçmenlerle ilgili olarak bir son dakika açıklaması yapıldı. Almanya artık mültecilere kapıları kapattı. Almanya kaçak yollarla buraya gelenleri çok hızlı bir şekilde sınır dışı edecek. Kıymetli izleyicilerimiz, Federal Göç ve Mülteciler Dairesi'nin Ocak-Ağustos ayları arasında yani sekiz aylık mülteci sayıları açıklandı. Almanya'ya en çok iltica başvurusunda bulunanlar sekiz ayda Suriyeliler elli üç bin üç yüz on üç kişi iltica etti. İkinci sırada Afganistanlılar yirmi altı bin dokuz yüz otuz sekiz kişi Almanya'ya iltica talebinde bulundu. Üçüncü sırada ise Türkler var. sekiz ayda yirmi bir bin beş yüz doksan iltica başvurusunda bizim vatandaşlarımız bulundu. Dördüncü sırada Irak, beşinci sırada Somali, altıncı sırada İran, yedinci sırada açıklanmayan yani uyruğunu açıklamayanlar, sekizinci sırada Rusya Federasyonu, dokuzuncu sırada Kolombiya, onuncu sırada ise Gine. Evet değerli izleyicilerimiz, toplamda Almanya'ya sekiz ayda yüz yetmiş dört bin üç yüz altmış dokuz başvuru yapıldı. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bizim vatandaşlarımız için şöyle bir durum söz konusu. Bakın, özellikle buraya kaçak yollarla gelen, dağlardan, taşlardan, Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan yola çıkan Türkiye üzerinden bizim vatandaşlarımızı insan kaçakçıları kandırıyor. sekiz dokuz bin, on bin eurolarını alıyor, bu insanları bu topraklara getiriyor. Almanya devleti geçmişte iltica başvurusunda bulunanlara çok kolay bir şekilde oturma izni, çalışma izni, ardından da vatandaşlık veriyordu. Ancak eski Almanya artık yok. Almanya'nın bu politikası, yani mültecilerle, iltica edenlerle ilgili politikası Avrupa'nın tamamında geçerli. İltica edilmesini istemiyorlar. Buna da düzensiz göç deniliyor değerli izleyicilerimiz. Şimdi normal yollarla Almanya'ya gelmekte bir sorun yok. Ancak siz insan kaçakçılarına, yasa dışı yollarla sizleri buraya getirecek olan insanlara paranızı kaptırdıktan sonra getiriyorlar sizi, getirebilirseler sizi iltica ettiriyorlar. İltica etmek demek bu ülkede kalmak anlamına gelmiyor. Zaten mahkeme sürecinin ardından kalmış olduğunuz bu yurtlarda, mülteci kamplarından gece yarısı gelip sizin elinizi kolunuzu kelepçeleyip uçağa bindirip Türkiye'ye götürüyorlar.
Şu anda yüzde doksan dokuz siz zaten sınır dışı edileceksiniz. O nedenle evinizi, barkınızı satıp birilerine paranızı kaptırıp bankalardan krediler alıp bu topraklara kaçak yollarla, hukuk dışı yollarla kesinlikle gelmeyin arkadaşlar. Almanya düzensiz göçmen istemiyor. Fransa'da böyle, Hollanda'da böyle. Bu sayıları düşürmek için şu anda Almanya tüm sınırlarında kontrolleri başlattı. Normal şartlarda Avrupa Birliği'nde biliyorsunuz serbest dolaşım var. Kara sınırları üzerinde çok ciddi bir kontrol var. Almanya'ya giren tüm araçlar aranıyor. Pasaport kontrolü yapılıyor. Yeni başladı bu. Çünkü Almanya çok kararlı, düzensiz göçmen istemiyor. Yani hiç bilginiz olmadan birilerinin sözlerine inanıp işte iltica edersen işte senin hayatın kurtulur, geleceğin parlak gibi yalan dolana inanıp cebinizden bu insan kaçakçılarına tek kuruş dahi vermeyin. Yasa dışı yollarla gelmeyin. Bak sonra üzülürsünüz. Geride ailenizi, sevdiklerinizi bırakıyorsunuz bir hayal uğruna. Bu sosyal medyada görüyorum. Müzikler koyuyorlar altına, özellikle de Kürtçe müzikleri koyuyorlar altına. İşte kamplardan görüntüler, onlar bunlar diye olayı dramatize ediyorlar. Böyle bir hayat yok kardeşim, bak yok. Almanya'ya geleceksen yasal yollardan geleceksin. Almanya'da nitelikli işçi göçü şu anda yoğun bir şekilde devam ediyor. Siz yasal yollarla bu topraklara geldiğinizde tüm haklara sahip olacaksınız. Ancak öbür türlü insan değilsiniz. Bak net söylüyorum. Bu mülteci kamplarında intihar edenler, büyük psikolojik sorunlar yaşayanlar, bu belirsizlikten dolayı insanlarda kaygı bozukluğu, yani çeşitli hastalıklar meydana geliyor. Bir yerde kalıyorsunuz, sadece sizin karnınızı doyuruyorlar, üç kuruş para veriyorlar. Ardından da mahkeme sürecini bekliyorlar. Mahkeme sürecinden zaten sınır dışı kararı alacaksınız. Yani burada hakimler, hukukçular sizin yalan söylediğinizi zaten biliyorlar. Yani çeşitli hikayeler uyduruyorsunuz. Yok siyasi, şu partiye üyeydim, bu partiye üyeydim falan. Bunlar bitti arkadaşlar. Geçti bunlar. Böyle bir dönem yok. Bak birilerine inanmayın. Paranızı kaptırmayın. Yapmayın. Bak sizin adınıza gerçekten bunları duyduğumda üzülüyorum. Yani yasal yollarla gelmek varken neden siz birilerine dünya kadar paranızı kaptırıp dokuz on bin euro kaptırıyorsunuz. Ondan sonra da gelip burada kaldıktan sonra sınır dışı ediliyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. Bir konuda daha size uyaracağım. Almanya'ya da yasal yollarla gelmek isteyenlere sözde iş ilanları yayınladığını, bir internet sitesi kurduğunu ifade eden biri var.
Bakın bu ilanlar zaten herkese açık olan Almanca sitelerinden alınan ilanlar. Bu kişiye, bu siteye özgü bir ilan değil. Bir para alıyor üyelik adı altında ve tamamen paranız çöpe gidiyor. yüz euro mu neymiş, öyle bir şeymiş arkadaşlar söylediler. Bakmadım bile. Sakın ola ki bu ve benzeri kişilere paranızı da kaptırmayın. Bu ilanlar zaten açık olan ilanlar. Burada siz bir ilana başvurduğunuz zaman zaten işiniz olmayacak. Bak söylüyorum. Olmayacak. Profesyonel, gerçekten işini bilen uzmanlarla hareket etmenizde fayda var. Bunun için söylüyoruz kariyer ofisiyle irtibata geçin diye. Anlatıyoruz. Bu işin Almanya'daki en profesyonel ekibi kariyer ofisinde. Eğer yasal yollarla gelmek istiyorsan kariyer ofisi nokta com'a gireceksin. Burada başvuru formunu dolduracaksın ve ardından da kariyer ofisinin Almanya uzmanlarının seni aramasını bekleyeceksin. Bu kadar basit. Kimseye ben iş ilanını göreceğim diye para verilmez. Yok böyle bir şey. Yok, yalan. Hepsi yalan. yüz, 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 yüz toplayacak. Sonra da diyecek ki ben sana ilanları açtım diyecek. Bak bu kadar. Yapmayın bunu. Yazık, günah. Anlatıyorum size. Kıymetli izleyicilerimiz, bu konularla ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Özellikle bakın Almanya'yı iyi bilen, Almanya'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili görüşlerini videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazmasını rica ediyorum. Çünkü en iyi yaşayanlar biliyor. Sizden ricam özellikle yurt dışında yaşayanlar bu iltica sürecini bir anlatın. Neler bekliyor? Türkiye'den gelecek olanları lütfen görüşlerinizi paylaşınız. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bir hatırlatmada da bulunacağım. Türkçe Haber'e abone olmadıysanız da bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basarak hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yaşamış olduğunuz ülkeyle ilgili tüm haberleri Türkçe olarak benden dinleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.